Şu mu lan?
Siktir git lan.
Aa bu bu.
Oy yavaş.
Aa bu bu, gel gel, bu bu bu.
Aa bir de altın var.
Bu bu.
Çekil çekil çekil. Çıktı alsana bir tane.
Atıyor mu atmıyor mu? Atıyor mu atmıyor mu?
Atıyor.
Dur gel.
<laughs> Aa bal kabağı çıktı o. Oh.
Ne? Kalpuz lan o.
Bal kabağı. Ananı sikeyim.
Kalpuz kalpuz. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock oynuyoruz. Öncelikle Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk. İkinci videoya yoğun istek üzerine bayağı bir yorum ve like, abone gelmiş.
Söyle şunu söyle.
Onun üzerine ikincisini çekiyoruz.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Baksana şuna.
Şok olmuştum yani. Atsana bakayım şuna. Bu ne?
Ender gözü için Ender incisi çıkmış diye bize.
Ender incisi. Evet.
Onunla Ender gözü yapacağız ha. Ender gözü nasıl yapılıyor da onun lazım. Şunları kır.
Kuvarsı ne yapacaksın lan?
Oğlum alanı büyüteceğiz ya. Kuvars lazım bize.
Bir gelsene ya. Gelsene, paramı altınımı çaldı bu benim.
Attığı şeye bak Allah aşkına. Bir şeye bakalım.
Gel gel. Öldürelim şunu. Şuralardaydı, gelsene. O küçük piç altınımı çaldı benim.
Oy.
Vursana şunun ağzına. Ağzına ağzına vur. Ağzına ağzına vur. Ağzına ağzına. Et çıktı lan.
Oy et çıkıyor. Bunları öldürelim oğlum, et çıksın biraz. Açlıktan ölüyorum ama.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim, biz nasıl elmas ya olup Ender olduğunu yiyince arkadakine vursana bir tane.
Altınımı çaldı. Şu mu lan?
Siktir git lan.
Aa bu bu.
Oy yavaş.
Aa bu bu, gel gel, bu bu bu.
Aa bir de altın var.
Bu bu.
Çekil çekil çekil. Çıktı alsana bir tane.
Atıyor mu atmıyor mu? Atıyor mu atmıyor mu?
Atıyor.
Dur gel buraya.
Atıyorum bir.
Geçelim oraya.
Atıyorum iki.
Sıkıştır onu, sıkıştır onu. Öldür öldür öldür.
Altın işte.
Altınımı aldım. Oğlum itaat edeceksin bana. Akıllı olacaksın kardeş. Arkamı aldım.
Gel buraya.
Öldürdük. Yes.
Oğlum çocuğa güzel günahtı lan. Acıdım.
Altınımı çaldı aga.
Güzel bir. Tor.
Öldürelim mi?
Çekil uzaktan ok atacağım.
<laughs> Öldürürüz oğlum.
O oku sana vermiş. Alsana okları. Okum kalmadı.
O kadardı oğlum, o kadardı. Hepsini attım sana.
Bakayım 7 tane var oğlum bende. Çekil 10 fazla.
Üfleseler öleceğim aga. Ah! Aa burada burada, gel gel.
O biraz koşma kral.
Aa burada burada. Aa burada gel bak.
Nerede abi?
Bak şurası. Bak.
Az siktir. Çekil çekil çekil.
Gel gel gel.
Oğlum öldüremeyiz.
Su var mı diyeceksin? Öldürürüz öldürürüz gel.
Öldüremeyiz. Lan şeyi yok, can yok.
Öldürürüm ben.
Kırma, şeyi kırma.
Ateş aldı.
Oğlum ben ölüyorum. Al. Oğlum böyle yapamayız ki.
Öldürdüm bir tane. Oo. Et kaptım.
Ananı sikeyim. Ah!
<laughs> Değişik amına koyayım ya.
Ölüyorum. Ya şimdi siz yarra yediniz ama. Ananı sikeyim, ok attı.
Ben öyle sana benzeyen.
<laughs> Bir şey. Onu <laughs>
Yaparım.
Ayakkabı attı bana hem de efsane.
Ne oldu oğlum? Base'e gel.
Bir dakika dur. Hepsini altına atıyorum. Bu ne? Çöp. Aa! Aynısından attı, bir tane daha attı aynısından.
Oğlum sen neredesin? Söyleme ne geleyim.
Bir dakika dur. <laughs> Aynısından bir tane daha attı ulan, iyisin ha, hadi hadi.
Oğlum ben neredeyim?
Bir dakika. Bu ne?
Bana herkes saldırıyor bu arada.
Çöp.
Altınım yok diye bana saldırıyorlar amına.
Yazık lan. Aa! Ender Pearl attılar bana 3 tane. Ender Pearl attılar.
Yemin et.
Allah çarpsın gel.
Dacia. Seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda.
Tamam.
Ne oldu oğlum, bu ne?
Gel.
At.
Al.
Oha. Sen yaşadığın bu hayatı.
Al şunu.
Bir tane bot at.
15 tane. Al bundan var. Bundan.
Oh.
Al şunları. Ev erken git bir gün aga.
Tamam.
O zaman şu 200 lirayı al. Bu akşam eve erken git.
Oğlum sen altınları nereden buldun?
Kazdım ya. Abi lan.
Çöpleri atıyorum.
Ah yap.
Ender incisi nerede?
Attım ya sana.
Ha onlar aşağı atmıştı. Pardon tamam. Blazer nerede? Bendeymiş. Tamam.
Evet, sen de. Evet hadi.
3 tane geldi. 3 tane daha kaldı. Son 2 tane sen al, sen koy hatta video özel.
Tabii lan. Ver. Evet arkadaşlar şöyle. Son 3 tane kaldı. Gel. Şura şura şura. Aa burası değil mi? Aa burası bak gel. Şöyle gideceğiz. Ananı ananı. Oh ölmedim.
Ne oldu ama? Oğlum hız geldi.
Lan.
Hız mı geldi, bana mı geldi?
Lan bu ne?
Sana benzeyen her şey gibi.
Öldüm ben. Şey dur hadi.
Aa Enderman var burada.
Öldürsene onu.
Şansımı derece.
Öldürsene onu.
Hadi Ender. O Ender'cisi geldi. Ananı sikeyim.
Hadi lan.
Elde var bir. Son 2 tane kaldı. Hadi ama başarabiliriz.
Hadi hadi hadi. Elbet bir gün be kral.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok
Dıttırı.
Bugün bitirek yarın burası sade mavi olmuş amına koyayım.
Harbi.
Burada ben savaşçı. Aa Ender incisi. Ender Pearl.
Hadi lan.
Ay Ender.
Öldür öldür öldür.
Ender.
Öldür öldür.
Lütfen lütfen amına koyayım lütfen. Berat çekil.
Allah'ım hadi.
Mehmet şanslı. Nerede oğlum? Ananı sikeyim ölüyorum.
Bilmiyorum onu kim?
Yanıyor. Öldürsen ölüyorum.
Yansın kafir.
Oğlum saldırsana.
Yansın kafir. Çıktı. Yemin ederim çıktı.
Aç.
Yemin ederim.
Anladım.
At at at.
<laughs>
At at at. At at çabuk at.
Ah.
At. Ah be, sonunda amına koyayım.
E, harbi sonunda. Aa, açıldı mı?
Oy.
Uy, açıldı.
Evet.
<laughs> Hadi.
Lan nasıl sikeyim oğlum? Hadi.
Hadi 3.
Arkadaşlar.
<laughs>
Hayır. Hayır. Part 3'te.
3'te mi?
Part 3 yok değil mi?
3'te olsun bakalım. Evet, hoşça kalın.
Vurma amına koyayım.
<laughs>